Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün çok kolay, çok şık görünen bir model yapacağız. Modelimi böyle tuhafiyenin sepetinden bulduğum bir iple yapacağım arkadaşlar. İpim biraz orta kalınlıkta bir ip. Çok esnemiyor. Şişlerim de buna göre 4 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmek. Ben şimdi modelimi yapacağım arkadaşlar. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için şahane bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben zaten dediğim gibi ilmeklerimi hazırlamıştım ve biraz da lastik örmüştüm. Modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi ipimi karşı tarafa alarak şöyle örmeden sağ şişime geçirdim. Tekrar arada 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Dördüncü ilmeğimi ipi karşı tarafa alarak bir tane şöyle örmeden sağ şişime geçiriyorum. Tekrar 3 tane ters örüyorum. Dördüncü ilmeğimi ipim karşı taraftayken şöyle örmeden sağ şişime geçiriyorum. 3 tane ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi ipim karşı taraftayken örmeden sağ şişime geçiriyorum. Son kalan 3 tane ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünde ilk ilmekten sonra 3 ilmeğimi ters, dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Örmeden alırken ipim arka tarafta. İkinci sıra arka yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmekleri 3 tane düz olan ilmeğimi düz örüyorum. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Ön yüzde örmeden aldığım ilmeğimi bir tane ters örüyorum. Tekrar ipimi karşı tarafa alıp 3 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp ön yüzde örmeden aldığım ilmeği ters örüyorum. 3 tane düz, örmeden aldığım ilmeği bir tane ters örüyorum. 3 tane düz, Bir tane örmeden ön yüzde aldığım ilmeği arka yüzde ters örüyorum. Geriye kalan 3 tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde 3 düz 1 ters, 3 düz 1 ters olarak ilmeklerimi ördüm. Üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada 3 tane ters olan ilmeğimi yine 3 tane ters olarak örüyorum. Burada yine önde ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Dördüncü ilmeğimi. İpi kendimden tarafa alıp 3 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden alırken ipim karşı tarafta. İpi kendimden tarafa alıp 3 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. 3 tane ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum ipim arka taraftayken. İpi kendimden tarafa alıp son 3 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde 3 tane düz, bir tane ters, 3 tane düz, bir tane ters örüyorum. 3 tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ön yüzde örmediğim ilmeği arka yüzde ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Bir tane ters. Son kalan 3 tane düz ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. Modelimiz neredeyse belli oldu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Önümde 3 tane ters ilmeğim var. Bu sefer bunları düz örüyorum. 3 tane ters ilmeğimi düz ördüm. Yine burada bu ilmeğime geldim. Bunu yine örmeden alıyorum. Önümdeki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğe geldim. Onu yine örmeden alıyorum. Ön yüzde her zaman bu ilmeği örmeden alacağız ve ipimiz arka tarafta olacak arkadaşlar. Arada 3 tane düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. 3 tane düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden şöyle sağ şişime alıyorum. Geriye kalan 3 tane ilmeğimi yine düz örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 6. sıra ve son sıradayım, arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum.
Modelimin 6. sıra arka yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Bu sırayla birlikte modelim bir kez kurulmuş oluyor. Acemi arkadaşlarım için ikinci kez kuracağım. Son kenar ilmeğimi de ters aldım. Şimdi modelim ilerledikçe kendisini gösterecek. Modeli bir kere kurduğumda bu şekilde görünüyor. Şimdi ikinci kez kuracağım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki 3 tane ilmeği ters olarak örüyorum. 1, 2, 3. İpimi karşıya aldım. Buradaki ilmek zaten belli. Onu örmeden her zaman ön yüzde örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp aradaki 3 tane ters ilmeğimi ters öreceğim. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane arada ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düz, bir tane ters olarak modelimin ikinci sıra arka yüzündeki ilmekleri bu şekilde örüyorum. 3 tane düz, bir tane ters. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelimin ikinci sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüze geldim. Aynı şekilde devam edeceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters, bir tane örmeden alıyorum. Burada ipin arkada olmasına dikkat edelim. 3 tane ters, bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ters, bir tane örmeden alıyorum. 3 tane ters, bir tane örmeden alıyorum. Son kalan 3 tane ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelimin 3. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düz, Bir tane ters. 3 tane düz. Bir tane ters. Modelin ilk 4 sırası bu şekilde oluyor arkadaşlar. Son 3 tane ilmeğimi de düz ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. Şimdi yine bu düzleri yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki 3 tane ters ilmeği düz olarak örüyorum. 3. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. Yine aradaki 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. Son 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim ve son sıradayım. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modelimin 6. sıra arka yüzünde tüm ilmekleri hepsini ters olarak örüyorum. Şimdi modelimi bu sırayla birlikte iki kez kurmuş oldum. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada videoyu durdurun. Anladığınız ilmekleri örün. Sonra yine videoyu anlayacağınız ilmeklere kadar oynatın. O şekilde mutlaka modeli benim gibi öreceksiniz. Şimdi modelimi iki kez kurdum. Bu şekilde ilerliyor. Yine burada şurada nasıl örmeye başladıysak öyle devam edeceğiz. Daha büyük bir parçada modelimi ördüm. Modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor. Çok tatlı, çok güzel bir model arkadaşlar. Biraz kalın iplerle bence daha güzel görünüyor. En azından şu örgüsü ve şu aradaki kabarıklığı daha iyi veriyor kalın ipler. Bu daha ince iplerde tabii ki onda da güzel durabilir ama bence böyle kalın iple çok güzel oldu. Model kendisini gösterdi. Arkadan da bu şekilde görünüyor. İsterseniz arka tarafta kullanabilirsiniz, isterseniz ön tarafta. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, atkılar, bereler örebilirsiniz. Özellikle erkek örgülerinde de çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Yetişkin erkek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Erkek bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Sadece hırka, yelek, süeter önlerinde de kullanabilirsiniz. Çok şık durur bence. Anne yeleklerinde, genç kızlarımızın kazaklarında, hırkalarında kullanabilirsiniz.
Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. YouTube'un bizleri daha çok kişiye önerebilmesi için harika destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.